Merhaba yine arkadaşlar. Bugün belki de videolarımın içerisinde insanlığa en faydalı içeriğimizi oluşturacağız. Bugün Brita, yani bir içerisinde filtre sistemi olan bir sürahi e, olan Brita'yı acaba bu hakikaten işe yarıyor mu diye e, bir testten geçireceğiz. Bu testi yaparken yanımızda bir cihaz var. Bu cihaz P P M ölçen bir cihaz. Yani nedir bu P P? Milyon başına düşen parçacık hesabıymış. Yani su kalite ölçüm cihazı diye bu e, geçiyor. Bu tabii bunların dandik bir modeli. Bunlar da Xiaomi'nin falan ürettiği e, cihazlar da var. Tabii bunlar yine bir tarafıyla da ev tipi cihazlar. E, muhtemelen profesyonel kullanım için uygun değildir. Bununla önümüzdeki suları e, test edeceğiz. Sonra da musluk suyunu Brita'dan geçirip e, onu test edeceğiz. Burada musluk suyu var. Burada kaynak suyu dediğimiz, ben Bornova'nın dağından e, su getiriyorum. Bu da Bornova'nın e, musluk suyu. Bornova'nın dağından, yani Homeros Vadisi'nden su getiriyorum ve bunu kullanıyoruz biz. E, maddi şeyler, şartlar yani. Bu diğeri, şöyle bakayım. E, Pınar, Pınar'ın şişelenmiş suyu. Damacana suyu olarak bunu da düşünebiliriz. Bu da bebek suyu. Eşim ısrar etti, hadi bunu da koy falan diye. Ee, işte Turna'nın sularından bir tanesini paraya kıyıp açtık. Ve e, sizlerin istifadesine, e, sizlerin bilgilerinin istifadesine efendim sunduk. E, bunların rakamlarını bir gördükten sonra Brita'ya yeni bir filtre takacağız. Bu yeni filtreden sonra da Brita ile ilgili değerlendirmeler yapacağız. Öncelikle cihazımızın alt kısmında kapağı açıyoruz. On off tuşuna basıyoruz ve burada siz görmüyorsunuz tabii ama P P M yazıyor. Artık bana güveneceksiniz, yani yapacak bir şey yok. Ve bunu musluk suyun içine daldırıyoruz. iki yüz otuz sekiz çıkıyor. Şöyle yapalım. Şuraya koyalım. iki yüz otuz sekiz buraya yazalım. Burada insanların içebilmesi için bu değerin en fazla yüz elli olması gerekiyormuş. iki yüz otuz sekiz P P M. Böyledir. Şuradan bir tane peçete çıkaralım. Geldik, yine sıfırladık ikinci suyumuza. Bu dağ suyu. Burada da yetmiş rakamını görüyoruz. Bravo.
yetmiş P P M. Şöyle yapalım. Ve pınar suya geldik. Yani şişelenmiş suya. Buradaki değerimiz ise yirmi altı yirmi yedi çıktı. Hadi bunu yirmi altı yazalım. Bu değerin ne kadar az ise bu değerimiz o kadar e, suyumuz iyi oluyor. Bunu başta söylemeyi unuttum sanırım. yirmi yedi P P M şöyle yazdım. Ve son olarak bebek suyuna geldik. Bebek suyu, yani şöyle yapalım. Ne oluyor lan? He. Bebek suyu ise elli beş çıktı. Biz turnaya bizim sudan içirsek daha iyiymiş. Ee, elli beş P P M. Bunların bebek suyunun da markasını size söyleyeyim. Ceysu. Bunu sanırım biz e-bebek'ten alıyoruz. Ceysu ama beklediğim gibi bir rakam çıkmadı. Ben en düşük rakam buradan çıkar diye düşünmüştüm. Bu benim anladığım kadarıyla, siz yorumlarda beni bir aydınlatın. Sanırım suyun içerisindeki partiküllerin çokluğunu falan hesaplıyor olabilir. Bu arada e, dağ suyunu ben e, dağın çeşmesinden alırken bafla bir kere filtreliyorum. Onu da söylemiş olayım. Ve böylece bir rakamlarımızı elde ettik. Şimdi son olarak Brita ile ilgili bir test yapacağız. Brita. Fakat bu testi yaparken e, farklı bir yöntem uygulayacağımı birazdan göreceksiniz. Öncelikle bunun filtresini bir takalım. İçerisinde bunun bir filtre var. Bu, bu filtreyi ben çok uzun süredir kullanıyorum. Normalde bir aylık kullanımı için tavsiye ediyorlar bunu sadece. Ve e, şunu da söylemek gerekiyor. İlk suyu içmememizi söylüyorlar. Fakat biz test için şimdi farklı uygulama yapacağız ister istemez. Şöyle musluk suyunun da şeyini şuraya yazalım. Buraya da Brita yazalım. Fakat orada farklı bir uygulama yapacağız. Şimdi normalde Brita'nın kullanımı musluk suyunu e, Brita'ya koyuyorsunuz ve içiyorsunuz şeklinde oluyor. Fakat acaba bu mümkün müdür? Masayı mahvetmeden biraz mahvettik. Koyalım. Ve bu filtreden geçerken bir miktar süre geçiyor ister istemez.
Fakat şöyle bir şey de söylemem gerekiyor. Brita'nın kendisiyle beraber gelen orijinal filtresi e, sonradan takmış olduğumuz bu filtrelerden nedense çok daha iyi oluyor. Bu şekilde görüyor musunuz acaba? Bayağı şırıl şırıl akıyor yani. Normalde orijinal filtresiyle böyle tıp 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 damla damla çok uzun sürede filtreliyor. Birazdan bu meseleye de değineceğiz. Suyu filtreledi fakat e, kendi içerisindeki kömür gibi böyle bir takım şeyler var. O, onların arasında da bir miktarı kaldı gibi gözüküyor. Gördüğünüz gibi bardağımız anca yarıya kadar doldu. Yine de bunu ölçmemiz için e, yeterli bir durumda. Bunun ucunun batması yeterli oluyor çünkü. Açtık, cihazımız sıfır diyor. Ölçüyoruz. iki yüz on bir. Yani şuradan bakalım. iki yüz otuz sekizden iki yüz on bire e, gelmiş. Hemen buraya yazalım. iki yüz on bir P P M. Peki az önceki söylediğim gibi bunun yüz elli olması gerekiyor en fazla. iki yüz on bir yeterli mi? Yeterli değil. O yüzden ben kendi kullanımımda bunu bir zor ettim. Hanıma dedim ki bunu biz halledeceğiz. Bunu kullanacağız biz. Ev ekonomisi falan bizim erkek milletinin şeyliği, dingilliği. Ve bunu filtrelemiş olduğumuz suyu, Mevruş bir dur ya. Filtrelemiş olduğumuz suyu bir kez daha filtreden geçirdim. Bakalım nasıl bir veri elde edeceğiz şimdi. İkinci kez filtrelediğimizde bir azalma yok bu sefer. Ee, ve Brita'nın kendi tavsiyesi bu ikinci suyun içilmesi üzerine. Yani ilk değeri çok ciddiye almayabiliriz. İkinci filtrelemede yüz kırk bir rakamını görüyoruz. yüz kırk bir. Mebruşcuğum, açamayız balkonu, çek, video çektiğim için. Efendime söyleyeyim, ses gelir dışarıdan kanka. Azıcık sabret.
Kedim Mebrule bağırıyor. Allah'tan bebek uyuyor da o bağırmıyor. İkinci kez filtrelediğimizde hakikaten ciddi bir rakam e, düşüş ortaya çıktı. Kalitede bir artış ortaya çıktı. yüz kırk bir rakamı suyun içilebilmesi için yeterli bir e, partikül oranı, kalite oranı bize sunuyor. Fakat her şeye rağmen testimizi üçüncü bir kez filtrelemeyle sürdürelim. Mebruş'u balkona çıkardım. Yoksa susmayacaktı. Evet, üçüncü filtrelemeyi de gerçekleştirdik. Hemen bunu da ölçelim. Bu da son, dördüncüye gerek yok. Benim kendi uygulamam bu şekildeydi. Açmayı unuttuk cihazı. Şu anda da yüz altı rakamını görüyoruz. Nasıl yazacağız bunu? yüz altı son. Evet. Son olarak yüz altı rakamını gördük. yüz altı hakikaten içilebilir bir su ortaya koymuş oluyor. Küçük bir test yapayım. Evet. Yani bunlara göre şuna bir bakalım. Daha suyunu kaçtı? yetmiş. Ee, yine de hepsinden daha kötü. E, fakat içilebilir ve sağlıklı olduğu artık söylenebilir bunun. Tabii ben şimdi bunu düzgün bir şekilde içmedim. Dediğim gibi Brita ilk suyu içmememizi tavsiye ediyor ama bunun ikinci kez filtreleme, üçüncü kez filtreleme anlamında değil. Dediği şey şu, bunun içerisindeki filtrenin içerisinde bir takım kimyasal maddeler var, şu var, bu var. Bu ilk filtrelediğiniz suyla beraber çöpe atılması, dökülmesi gereken su olarak ifade ediyor Brita. O anlamda bu suyu içmek uygun olmadığı için çok fazla test etmek istemedim bunu.
Nihayetinde işte görmüş olduğunuz gibi bu filtreleme sistemini uygulayarak içilebilir bir su elde ediyoruz. Ben de bu şekilde yaptım. Fakat şöyle bir bunun handikapı vardı. Burayı görmüş olduğunuz gibi e, büyük bir haznemiz var. Kaç litreydi bu? Hayatta da hatırlamıyorum. bir litre diyelim. Tam olarak hatırlamıyorum ya. Ya yedi yüz elli idi ya da bir litreydi. E, bu haznenin aşağıya inmesi biraz sürüyor. Şöyle bir uygulama olabiliyor. Bir sürahiniz oluyor. Buradan alıp oraya depoluyorsunuz, alıp oraya depoluyorsunuz falan. Fakat sürekli kafanızda ya acaba su depolamış mıydım falan filan. Bir de biz sporla, bisikletle uğraştığımız için bu böyle sürdürülebilir değildi. Fakat ben yine de Brita'dan vazgeçmedim. Vazgeçemedim. Çünkü e, yapmış olduğumuz yemeklerde, yemeklerde e, çay vesaire, kahve vesaire gibi içeceklerimizde e, musluk suyunu Brita, Brita'dan filtreleyerek kullandık. Bu sayede kireç konusunda çok güzel bir yol kat ettik. E, aynı şekilde bu e, çay e, makinalarımız, kahve makinalarımız da bu, bu sayede çok az kireçlendi veya hiç kireçlenmedi. Bu şekilde bir kullanım ve evcil hayvanımıza, mebruşa ve bambu gibi hassas bitkilere de e, Brita'dan filtrelenmiş suları e, döktük. Öte yandan bazen dağ suyuna güvenemediğimiz zamanlarda bunu e, Brita'dan geçirerek içerisinde var ise, ki bazen oluyor, gözle bile görülebiliyor. İçerisinde varsa bu bir takım partiküller, e, çünkü dağ yani orada ağaç kabuğu geliyor, bir şeyler oluyor. Bunları en azından süzdürme anlamında çok e, faydalı buldum. E, fakat çeşme suyu, yani içeceğimiz suyu bundan temin edeceğiz derseniz aslına bakarsanız biraz garip bir şey ortaya çıkıyor. Şu yüzden bu görmüş olduğunuz e, filtrenin bir tanesi Carrefour'sa da yüz T L. İki tane alırsanız da işte yüz seksen liraya falan geliyor. Ee, bazıları diyor ki biz yani ayda zaten ne kadar iç, su içiyoruz. Şey, işte e, çünkü musluktan çayımızı yapıyoruz falan. Sadece içme suyu falan bazılarına zarar da ettirebiliyor. Ama bizim benim kullanımımda bunu ben filtreyi bir takıyorum. üç ay, dört ay, beş ay hiç çıkarmıyorum. Sadece kireç filtresi olarak kullanıyorum diyebilirim. Böylece sizlere bir değerlendirme yaptık. Brita'yı bilim ışığında incelemiş olduk. Burada söylemediğim veya yanlış söylediğim bir şey varsa lütfen yorumlarda belirtiniz. Videonun sonuna kadar izlediyseniz aşırı derecede teşekkür ediyorum. Biraz izlediyseniz de yine de Allah razı olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakıyorsunuz ve P P M'si en az olan suyu tercih ediyorsunuz.